Sıcak bir şekilde kaynar kaynamaz kapağını kapat. Domatesimizi. Sevgili takipçiler, iyi akşamlar. Sizlere bugün kışlık menemen domates nasıl yapılır onu göstereceğiz. Hemen malzemelere geçeyim. Sadece domates. Sevgili dostlar, şöyle bir cihazda domateslerimizi yıkadık. Suyu süzüldü. Domateslerimin kabuklarını soymadan bütün olarak atıyorum. Yani bütün derken kabuklu parçalayarak mikserimizde şöyle görüyorsunuz sevgili seyirciler. Ben sizlere göstermek için temsili bir kavanoz yapacağım. Ben bunu ocağa vereyim.
Sevgili dostlar, domatesimize hiçbir şey katmadım. Şu anda domatesin kokusu buram buram domates kokuyor. Ağustos ayındayız. Kışın bunları çok güzel bir şekilde yiyeceğiz. Çaydanlığın içine biraz sıcak su. Kapağımızı ısıtmamız lazım. Birazdan göstereceğim. Domatesimiz kaynamaya başladı. Ve kaynar kaynamaz bunu altını söndürüyoruz. Evet, geldik şişeleme zamanı. Vakumlayacağız bunları. Sevgili seyirciler, kapağımızı sıcak suyun içinden çıkartıp sildim. Sıcak bir şekilde bekliyor burada. Evet. Kaynayan domateslerimizi. Sevgili seyirciler, kameranın azizliğine uğradık. Kapak kapatma sahnesini çekemedik. Evet, 1 santim kalacak şekilde doldurup sıcak bir şekilde kaynar kaynamaz kapağını kapattım. Bez yardımıyla iyice sıktım ve ters çevirdim. Domatesimiz hazır. Menemenimiz. Böyle sabaha kadar kalacak. Bakalım nasıl olacak. Sabahleyin kontrol edeceğiz. Evet sevgili seyirciler, domatesimizi çeviriyoruz. Görüyorsunuz kapak dümdüz. Eğer bu kapak şişseydi bozulmuş, tutmamış olacaktı. Domatesimiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkürler.